Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur ve Şamlar Fazla Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Şimdi Ramazan'ın geçti, yarısından fazlası mübarek geçti. Onun ibadetleri var. Onun birisi de itikaf. İtikaf demek camide, evet, namaz beş vakit kılınan, namaz kılınan yerde 10 gün, son Ramazan 10 günü orada itikaf etmek Peygamber Efendimizin sünnetidir. O da yapılması lazım olan bir memlekette en azından bir kişi yapması lazım ki o bereket olsun inşallah. Peygamber Efendimizin hiç bırakmazdı. Hatta bir defasında meşguliyet oldu galiba artık. Neydi hatırlamıyorum da o sene iki defa 10 gün yaptı. Bir yapamadığı günü, ikincisini de daha sonra normal 20'sinden sonra yaptı. Tabii şimdi o itikaf 10 gün yapılması usulü 10 gündür. Ama daha az da insan yapabildiği kadar yapabilir. Hatta mescide girerken, camiye girerken cami kapısında yazarlar Neveytü sünnetül itikaf diye. İtikaf için sünnet ettim, camiye girdim. Onun ecrini de alır. Yani itikaf sen her sene, her vaktinde olur ama olacak yani en hayırlısı Peygamber Efendimizin sünnet seniyesine tabi olup da son 10 gün yapmaktır yapabilenler için. Erkekler için camide olur, mescitte olur, beş vakit kılınan dergahda olabilir. Orada o dünya kelamı fazla etmeden ibadetini yapıp yemek normal yemek, halvet erbain gibi değil. Bu işte sahurunu da yapar. Akşam da yer, ondan sonra da yiyecekse ne yerse müsaade var. Onun mahsuru yok.
Bunun fazileti gene Allah'ın indinde çok büyüktür. Çok mübarektir, yapabilen için olur. Dünyanın her tarafında Allah'a şükür yapılıyor. Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebi, Peygamber Efendimiz Mescidinde de hepsinde yapılır ama bilmiyorum şimdi nasıl Mescid-i Aksa'da da yapıyorlardı. <clears throat> İnşallah Allah onların bereketiyle İslam'a kuvvet versin, muhafaza etsin fitnelerden, şerlerden. Çünkü ahir zamanda yaşadığımız için fitne, şer çok büyük. Bunun yani yapılan ne kadar ibadet yapılırsa o kadar rahmet iner. Allah rahmetini umumi verir bir kişi için, başka başka insanlara da bereket olur, rahmet olur, imanlarına kuvvet olur. İnşallah Allah mübarek eylesin. Bu güzel ibadeti yapanlara da Allah ecirlerini versin. Allah onlardan razı olsun.